Herkese merhaba. Bu videomuzda bir bilgisayarın tüm özelliklerine program kullanmadan nasıl bakılır sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Yapacağımız işlem oldukça basit. Ee, bilgisayarınızın başlat menüsünü açtıktan sonra buraya dxdiag yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ya da e, Windows R tuşuna basıp dxdiag yazıyoruz ve tamam diyoruz. İkisi de aynı yöntem. Bu yöntem e, diğer işletim sistemleri için de geçerli. Yani Windows sekiz veya Windows on için de geçerli. Tamam dedikten sonra karşımıza DirectX tanı aracı geliyor. Burada bilgisayarımıza ait tüm donanımsal özellikler burada yer alıyor. Örneğin e, sistem bilgisi kısmında geçerli tarih, bilgisayarın adı, işletim sistemi, dili, sistem üreticisi, e, sistem modeli, eğer e, kullandığınız masaüstü veya laptop e, kim tarafından üretildiyse ona ait bilgiler, e, BIOS bilgileri, işlemcinin türü, hızı, marka modeli, e, kullanılan RAM'in miktarı, e, disk belleği dosyası ve DirectX sürümü gösteriliyor. Hemen ikinci sekmede ekran kısmında ise e, ekran kartı ile ilgili bilgiler gelir. Yani Nvidia GeForce G T altı yüz otuz örneğin, toplam bellek dört gigabayt gibi. E, bu şekilde bir bilgisayarın tüm özelliklerine herhangi bir program kullanmadan bakmış oluyorsunuz. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.